Evinizi dekore ederken renkleri nasıl seçeceğinizi düşünüyorsanız öncelikle evinizin aydınlık değerini keşfetmelisiniz. Çok aydınlık bir eviniz varsa, gün ışığını iyi alıyorsa, iyi aydınlanmışsa açık renkleri seçmenize gerek yok. Daha koyu renkler seçebilirsiniz. Ama bunun aksi gün ışığından iyi yararlanamayan ya da aydınlatmasından memnun olmadığınız bir eviniz varsa size tavsiyem aydınlık renklere gitmeniz. Aynı şeyler seçeceğiniz malzemeler için de geçerli. Öncelikle yapmanız gereken evin geneli için bir renk belirlemeniz. Bu güzel rengi belirledikten sonra bazı karakteristik renklerle karakteristik odalar belirleyebilirsiniz. Mesela genç odalarında bir duvarda canlı renk kullanabilirsiniz. Ama kullanacağınız bu rengi gerçekten belirleyeceğiniz bir fon duvarda kullanın. Bütün duvarları asla aynı renk yapmayın. Mesela yatak başı duvarınızı koyu renk yapabilirsiniz. T V ünitesinin arkasını koyu renk yapabilirsiniz. Ya da mutfakta tezgah karşısında kalan duvarı farklı bir renk, canlı bir renk yapabilirsiniz. Size tavsiyem renkleri cesaretle seçmenizdir. Ama kesinlikle ustanın size getireceği birkaç sayfa renkle bu işe çıkmayın. Bu ürünlerin satıldığı dükkanlara, mağazalara ya da yapı marketlere gidin. Geniş renk kartelalarına muhakkak göz atın. Renginiz, seçeceğiniz renk ne olursa olsun sizin renginizi belirleyecektir.